Tabii bu acil durumlara hazırlıklı olmak için önceden planlama yapmak, acil durum planlarının hazırlanması, bu planların da tatbiki önemli. Test edeceğiz bu planları nasıl uygulanıyor diye. Dolayısıyla bunu da neyle sağlayacağız? Tatbikatlarla sağlayacağız. Şimdi tatbikatlardan bahsedeceğiz. Bizim bahsettiğimiz aslında iki çeşit tatbikat var baktığımız zaman. Bir saha tatbikatları var, bir masa başı tatbikatları var. Bizim iş sağlığı güvenliği anlamında daha çok kullandığımız masa başı tatbikatlar. Bunun tanımına baktığım zaman yönetmelikten bu tatbikatla bu ifade nerede geçiyor diye iki tane yönetmelik var. Birisi iş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik. Bu ne diyor? İş yerlerinde meydana gelebilecek acil durumların önlenmesi, korunması, tahliyesi, bunlara hazırlıklı olması amacıyla yapılacak planlama ve tatbikatlara ilişkin usul esasları belirliyor. Yani bizim daha çok kullandığımız ilgili yönetmelik iş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik. Bir de afet ve acil durum tatbikatları hakkında yönetmelik. Mesela ben bunu çok bilmiyordum. Bu araştırma neticesinde çıktı. Bunda da şeyin tanımını yaparken özet geçeyim. Bölgesel, ulusal ve uluslararası müdahale tatbikatlarının planlama ve icrasının uygulanmasını sağlıyor. Yani biz birincisi aynen öyle.
AFAD'ın yaptığı gibi kapsamlı.
Birincisi iş yerlerini ve çalışanları kapsarken diğeri biraz daha üst ölçekli, bölgesel, yerel, bölgesel, uluslararası bile olabiliyormuş. Peki masa başı tatbikat ne? Tanımına bakacak olursak biraz önce bahsettiğim yönetmelikte geçiyor bunun tanımı. Afet ve acil durumlar hakkındaki yönetmelikte. Bunu okuyayım isterseniz. Afet ve acil durumlarda görev alacak olan özellikle karar verme mekanizması içerisinde yer alan, burası önemli husus. Özellikle karar verme mekanizması içerisinde yer alan personelin, görevlilerin katıldığı karşılıklı görüş alışverişi, soru cevap imkanları sağlayan görevlerin, sorumlulukların, planların işleyişini, beklenmedik olaylara cevap verme durumlarının karar verme ve koordinasyon unsurlarının senaryo plan dahilinde test edildiği fiziki saha gereksinimi, aktivitesi gerektirmeye tatbikatlarmış. En önemli farkı biraz önce de söyledim ya, bakın bizim yaptığımız tatbikatlarda iş yeri ve çalışanları kapsıyor. Acil durum planları hakkında yönetmelik. Ama masa başı tatbikatlar ise yerel, ulusal, uluslararası düzeyde bir kesimi veya tüm toplumu etkileyen hususlar. Yani bunu birbirine karıştırmayacağız. Yine ilgili yönetmelikte, afet ve acil durumlar hakkındaki yönetmelikte biliyorsunuz AFAD'ın yaptığı Türkiye Afet Müdahale Planı, TAMP planı diyoruz. Birçoğumuz duymuşuzdur bunu. Bu kapsamda her yıl şey yapılması gerekiyor. Tatbikat yapılması gerekiyor.
En az bir masa başı, bir tane de saha tatbikatı yapılması gerekiyor. Şu önemli, tüm yerel düzeyde afet gruplarının katılımıyla diyor. Bu yerel düzeydeki afet grupları dediği kim olabiliyor bunlar? Daha çok mesela il bazında yapılıyorsa vali koordinasyonunda, ilçe bazında yapılıyorsa kaymakamlıklar, kimler olabiliyor? İtfaiye, zabıta, il ilçe spor müdürlükleri, milli eğitim müdürlükleri, Kızılay, polis, hatta bazı yerlerde STK'lar vesaire bile işin içerisine katabiliyorlar senaryonun içeriğine göre. Peki nerelerde kullanılabilir bu masa başı tatbikat? Baktığımız zaman hani biraz önce dedik ya iş yerimize özel. Yani çok farklı yerlerde kullanılabiliyor. Emniyet için mesela ne diyor? Terör, toplumsal olaylar, güvenlik tehditleri, Sağlık Bakanlığı salgın, biyolojik tehditler, büyük kazalar. İşte bankalar için mesela şey demiş, siber saldırı, finansal dolandırıcılık bile bir masa başı tatbikatın konusu olabiliyor. Onun için diyorum ayırmakta fayda var. Savaş, siber savaş, hibrit tehditler, bunlar işte askeri unsurlar için diyor. Lojistik planlama. Aslında baktığımız zaman tatbikat tanımına bilmiyorum ilk ortaya çıkması da nereden hepimize sorsak birçoğumuz ne diyecek? Tatbikat ilk duyduğunuz şey iş sağlığı, güvenliği vesaire harici diyorum.
Askeri
Askeri tatbikat. Tatbikatın şeyi de oradan geliyor zaten. Bir bakayım dedim tatbikata, hani masa başı tatbikatı ifadesi ilk nerede çıkıyor? O da ta 1820'li yıllarda Prusya diye bir devlet varmış. Bunlar savaş oyunları diye bir şey yapmış. Ordunun bir şeyi varmış. Ne diyelim? Bir sistemi varmış. İlk defa masa başı tatbikat ifadesi de orada geçiyor. Savaş oyunları diye. Yine devam edelim. Masa başı tatbikatın özellikleri. Teorik ve senaryo bazlı. Gerçekçi bir fiziksel müdahale veya operasyon içermez. Yalnızca kağıt üzerinde bir senaryo üzerinden düzenleniyor. Normal saha şeyinden farklı tatbikatına. Katılımcılar belirli bir acil durum senaryosuna göre ne yapacaklarını tartışır, çözüm yollarını değerlendirir. Amaçları ne? Masa başı tatbikatın amacı acil durumlara durum planlarının etkinliğini değerlendirmek, personelin rol sorumluluklarını pekiştirmek, eksikleri belirlemek, iyileştirme fırsatları sunmak. Aslında baktığımız zaman normal tatbikatın süreçleri, amaçları aynı şey. Ama en büyük farkı dediğimiz gibi bir saha operasyonunun olmaması. Katılımcılar kim? Biraz önce yukarıda da bahsettik. Bu genellikle üst düzey yönetim. Bu önemli. Niye önemli? Çünkü bir şeyde toplanıyorsunuz. Masabaşı tatbikatta bir tatbikatı şeyinden başlayın. En baş İşte bir senaryo oluşturuyorsunuz. Senaryoda acil durumun olmasından binaların tahliyesine, sayımın yapılmasına, işte toplanma alanına, binada operasyon şeyin yapılması, müdahalenin yapılması, yaralılara vesaire tüm süreci bu şeyde senaryoda belirliyoruz. Bu senaryoyu burada masa başında tartışırken eksiklerimiz ne, işte şeylerin alınması gereken aksiyonlar ne, bunların kararını verecek olan kim? Yöneticiler. Dolayısıyla orada anında müdahale edebilecek karar alma yetkisine sahip kişiler olması lazım ki örnek veriyorum. Bir yere bir teknik eleman gerekecek işte o tatbikatı yaparken şurada şu eksiğimiz var. Ki bunun kararını alacak olan kim? Yönetici. Dolayısıyla yöneticiler olmazsa olmazımız diyoruz. Daha sonra kim? Kriz yönetimi ekipleri, bina sorumluları, acil durum ekipleri olabilir. İş güvenliği uzmanı, teknik ekipler, elektrik, mekanik işlerden sorumlu mühendis, tekniker, teknisyenler olabilir. Bu evet bizim bir masa başı tatbikatımız. Yaşam merkezlerinde biliyorsunuz arkadaşlar yaşam merkezlerimizi. Burada Hayati Bey'in koordinasyonunda yapılmış bir masa başı tatbikatımız.
Hayat hocam.
Bu sene de mi Hayati Hocam?
Aralık ayında.
Bu sene
Bu sene değil mi?
Çengelköy orası.
Çengelköy. Burası Saraçhane Hizmet Binası. Tatbikat öncesi yine masa başı tatbikat. Bu arada 2025 yılında da masa başı tatbikat yapılacak 3 tane daire başkanlığında sağlık daire, yol bakım, zabıta. Bu sene yapılması planlanıyor. Hedeflerimiz ne? Planların, prosedürlerin, rollerin test edilmesi, ekipler arası koordinasyonun gözden geçirilmesi, eksik veya hatalı süreçlerin belirlenmesi, iyileştirmelerin yapılması. Kapsamına baktık. Biraz önce bahsettik aslında birçoğundan. Deprem, yangın, kimyasal sızıntı, siber saldırı, terör saldırıları, doğal afetler, iş kazaları bu kapsama girer. Şimdi ne yapacağız? Masa başı tatbikatının aşamalarına bakacak olursak biraz önce de aslında ifade ettim. Önce bir senaryo hazırlamamız gerekiyor. Bir örnek veriyor senaryo. Ne olabilir işte? Saat 13.30'da diyor depoda şarj edilen bir aküden aşırı ısınması nedeniyle yangın çıkıyor. Yangına alarm sistemi devreye giriyor. Personel müdahale ediyor. Tabi bu sırada mahsur kalıyor vesaire diye bir her değişebilir bu senaryo. Bir senaryoyu yazacağız. Daha sonra bu senaryo kapsamında katılımcılar belirlenecek. Senaryoya göre kimler tatbikatta yer alacak? Bunları belirleyeceğiz.
Roller, sorumlulukların dağıtılması. Yine orada dediğim gibi senaryo kapsamında kim ne iş yapacak? Bunlar tek tek aşama aşama bir bir belirlenmesi gerekiyor. Daha sonra tatbikatın gerçekleştirilmesi. Tatbikattan sonra da ne olacak? Bir değerlendirme, raporlama kısmı olacak. Tatbikatın sürecin gözden geçirilmesi, eksikleri, iyileştirmeler ve güçlü yönleri belirleyeceğiz. Bu rapor oluştururken raporun içeriğinde neler yer alması gerekiyor? Senaryo özeti, katılımcı listesi, güçlü ve güçlü yönler, başarılar, eksikler, iyileştirme ve alınacak aksiyonlar. Bunlar da yine tatbikat raporunun içerisinde yer alması gerekiyor. Bir örnek bakayım dedim, masa başı tatbikat canlı yapılmış. Şeydeki video olarak hemen hemen bütün YouTube'da baktım işte şeylerin masa başı tatbikatların videoların %80'i 90'ı şeyde yapılmış. Hastanelerde. Yani bu masa başı tatbikat niyeyse genelde hastanelerde. Onda ben şuna bağlıyorum. Çünkü hastaneler bu tatbikatı yaparken şöyle yapıyorlar. Sadece kendi iş yeri ve çalışanları için değil, yani örnek veriyorum bir deprem oldu diyor. Önce kendi tespitlerini yapıyorlar. Binalarda bir eksik vesaire var mı? Neler yapılıyor? Daha sonra yapacakları müdahale işi. Dışarıdan sürekli hastalar gelecek değil mi? Bu hastalara ilişkin işte nasıl bir şey yapacak, prosedür uygulayacaklar. Onlardan bahsediyorlar. Yine küçük bir video var. Onu izleteyim isterseniz canlı canlı izlemiş olalım. Çınarcık Devlet Hastanesi'nde hazırlanmış.
Video sonunda
Pardon.
Arkadaşlar, aldığımız bilgiler doğrultusunda Yalova'da 6,5 şiddetinde bir deprem olmuş. İl ve ilçede birçok yıkım mevcut. Buna bağlı olarak da birçok hasta hastanemize gelecektir. Hat planını il tarafından aktive ediyoruz.
Yalova'da şu anda böyle bir durum yok. Yalova'dan destek alamayacağımızı yönlendirdiler. Çınarcık içerisinde de yollarda sıkıntılarımız var. Otoyolda yer yer köprüler mevcut.
Peki 72 saat o zaman kendi imkanlarımızla çalışmalarımızı yapacağız. Güvenlik durumu.
Başkan deprem sonrası halk bahçesi olarak personel Alanda ki bugün mesaiye gelen bir hemşire, bir personelimiz yaklaşılamıyor.
Personelimiz toplandı. İzinde personelimiz vardı. Onları da tekrardan çağırdık. Cumartesi bulunan sağlık personelimiz tatile gelmiş bize gerçekten İzmir'de Bilal Beyler birlikte onlardan da yardım aldık. Meryem Hanım, beni duyuyor musunuz? Duyuyorum. İzinde olan bütün personelimizi göreve çağırıyoruz. Çınarcık ve çevresinde tatilde olan sağlık personelimizi kimlik kontrolü yaptıktan sonra alanda bize yardımcı olmak konusunda kendilerini alana alabiliriz. Acil servisi taşıma şartları zorlaşıyor. Alanda çok fazla toz var. Personel tedirgin. Ne yapalım istersiniz?
Başkanım, artçı depremler devam ediyor. Hastane içinde çok tozlu bir ortam mevcut. Personellerimiz tedirgin. Ne yapalım?
Tahliye haber verdim.
Güvenlik arkadaşlar, sarı kod verdim. Tahliye başlatılsın. Hastamızın durumu ağır olup içlerinde uzuv kopması, kafa travması, kanamalı yaralanmalar ve 3. derece yanık olan hastalarımızın müdahalesi yapılmaktadır.
Serviste yatan bugün 15 tane hastamız mevcut. Bunlardan 10 tanesi sağlık durumları iyi olduğu için taburculukları yapıldı. Geri kalan 5 tane hasta bakıcı hemşire eşliğinde dosyalar birlikte alana teslim edilerek
Evet başkanım, protokol imzaladığımız yemek firmalarıyla irtibata geçtik ve kuru gıda olarak yemekler temin ederek vatandaşlara ve personelimize dağıtıldı.
Tüm yollar kapalı olsa da kısmen açıldı. İlle bağlantı sağlandı. 12, 112 AFAD ekipleri ve ilçemize ulaştı. Yeterli personel sağlandı. Telefon sistemi çalışmaya başladı. Üçüncü gün ana hizmet binasına yapılan testler sonucunda güvenli olduğu anlaşıldı. Sağlık hizmetleri ana binada gerçekleştirildi. Kapı sonlandırıldı.
Güzel tatbikattı değil mi?
Çok.
Evet. Şimdi bizzat yaşadığımız bir şey, konuştuğumuz bir şey daha doğrusu anlatayım. Bu dedim ya hani tam kapsamında şey yapılıyor. Her sene planlar yapılıyor. Bir itfaiye amiri anlatıyor bana. Böyle tatbikattan konu açıldı. Dedi ki şeyde kaymakamlıktan şey yapıldı. Çağırdılar biz işte. Tatbikat yapacağız. Masa başı tatbikat. O bir şey vardı. İl Emniyet Müdürü'nden tutun da diyor. İşte özür dilerim il diyorum. İlçe Emniyet Müdürü'nden tutun da ilçe işte Kızılay'ından efendime söyleyeyim spor müdürlüğünden yani aklınıza gelen bütün şey, milli eğitimine kadar bütün birimler orada. İşte masanın başında toplandık diyor. Şey kaymakam diyor başkanlık yapıyor. O sırada işte AFAD'dan vesaire senaryo okundu. Senaryodan sonra işte şey dedi, örnek veriyorum, emniyet müdürü işte şey yapıldı, saha tespiti yapıldı. Yaklaşık işte şu kadar binada göçme var vesaire diye. İşte şeyden bahsedildi.
Kızılay dedi ki işte biz şu kadar çadır açtık, şu kadar yemek işte vermeye başladık vesaire. Şeye geldi spor müdürlüğü, işte şu kadar spor salonumuz var vesaire. İşte salonlarımızı açtık, oralara gerekli battaniye vesaire gibi imkanları da sağladık, bilmem ne Kızılay'dan temin ettik. Şunu yaptık, bunu yaptık gibisinden hepsi sayıyor. Şeye geldi diyor, sıra bana geldi. Anlatan bizzat itfaiye amiri, sıra bana geldi. İşte demiş bizim Sayın Kaymakam, bizim şeyimizde binamızda hafif hasar meydana geldi. 2 tane aracımız kullanılamaz durumda. Vardiya dışındaki personellerimizin yaklaşık %90'ı ile iletişime geçemedik. Şu anda hani kendi personellerimiz yeterli sayıda değil zaten, araç geracımız yeterli sayıda değil dedi. Kendi işte dediğim gibi dışarıdaki personellere ulaşamadık vesaire dedim diyor. Böyle ortam birden buz kesti diyor. Yani her şey böyle baktığın zaman yolunda gidiyor, tıkır tıkır işliyor. Ama işte mış gibi olmaması için biraz önce belki biraz söylendik ettik ama mış gibi olmaması lazım. Bir de hayatın gerçekleri var.
Nurullah Bey miydi o?
Evet. Beraberdik değil mi Murat abi? Yani hakikaten büyük bir tecrübe oldu. Ya benim için büyük bir tecrübe oldu. Niye? Dedim ya işte. Anlattığımız zaman biraz önce baktık her şey yolunda işliyor, işliyor ama bazen de gerçek olmuyor. Masa başı tatbikatın faydaları neler olur? Hızlı, ekonomik ve düşük risklidir. Personel ve ekiplerin rol ve sorumlulukları anlamalarını sağlar. Gerçek bir acil durumda yapılacak müdahaleyi önceden planlama fırsatı sunar. Ekipler arası iletişim ve koordinasyonu test eder. Sonuç kısmı masa başı tatbikatı aslında her iki tatbikat için aynı şeyi söyleyebiliriz. Masa başı tatbikatı iş yerindeki acil durum ekiplerinin yangın söndürme, ilk yardım, tahliye ve diğer acil durum prosedürlerinin uygulanmasına imkan tanır. Bu sayede acil durumlarda tüm çalışanların güvende kalması, sorunsuz bir şekilde tahliye edilmesini sağlar. Tatbikat sonrası yapılan bir değerlendirme, eksiklerin tespit edilerek giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca çalışanların acil durumlarda nasıl hareket etmeleri gerektiği konusunda daha bilinçli hale gelmesini sağlar. Bu sayede iş yerinde acil durumlara başa çıkmak için hazırlıklı ve donanımlı bir ekip oluşturabiliriz deyip bitiriyorum. Teşekkür ederim.